Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık video çekmeye başladım biliyorsunuz. Normal rutin anda ne gelişirse. Şimdi bir tane arkadaş bana mesaj atmış. Kızım böyle paylaşımlar yapma. Seni CİMER'e şikayet ettim. Halkı işte korku ve paniğe sürükleyecek paylaşımdan kaynaklı vesaire mahkemede hesap verirsin. Bu tarz arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Birincisi, Rabbine teslim olduysan, ona inanıyorsan, ölümün bir son olmadığına inanıyorsan niye korkuyorsun depremlerden, sellerden, doğal afetlerden? Yoksa hey ben boş diye mi korkunuz başladı birçoğunuzun? Çünkü baktığım zaman birçok insanda korku olduğunu görüyorum. Etrafta korkulacak o kadar çok şey var ki aslında. Doğal afetlerden ziyade ahlaksızlık, adaletsizlik, usulsüzlük, tartıda ölçüsüzlük, namus kavramlarının içini boşaltmanız, hakikati örtmeniz gibi o kadar çok korkacağınız şey var ki yarınlar için, çocuklarınız için, geleceğiniz için. Sizler deprem olacak, sel olacak, işte yanardağlar patlayacak diye mi korkmaya başladınız gerçekten? Gerçekten Türkiye bunun için mi korkmaya başladı artık? Depremde başımıza bir şey gelecek diye mi korkunuz? Yoksa heybe boş gideceksiniz diye mi korkuyorsunuz? Çünkü ben şöyle öğrendim Rabbimden gelende. Heybemiz var, defterimiz var. İyiliklerle, güzelliklerle doldurduğumuz bir defter. Bazılarının da defteri karalamalarla doludur. Rabbine verdiği sözü unutmuştur. İyilikleri, güzellikleri hatırlayacağına dair söz verdiğini unutmuştur. Öyleleri işte korkarlar arkadaşlar. Zira Rabbine güvenip dayananlar, ona teslim olanlar, inananlar ölümden korkmazlar. Onlar her an ölümün gelebileceğini bilirler. Mesela yarına garanti vermezler, yarına planlar yapmazlar, geçmişin hesaplarını gütmezler. Affedin diyen Rabbimizi dinlerler ve hayatlarındaki herkesi affederler. Yanlış geliyor olabilir belki size ama doğruyu iletiyorum şu anda. Ama sizler öyle bir gafletin ve aymazlığın içerisindesiniz ki mesajların öylesine geldiğini sanıyorsunuz ve bizim kişilerden, isimlerden korktuğumuzu falan mı düşünüyorsunuz? Bu arada ben deprem videom için yazdım arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'na, AFAD'a vesaire vesaire çok önceden bir video çektim ve o videoyu yayınladım. Yolladım kendilerine. Yani ben bunu kafamdan deprem uzmanı olduğum için uydurmuyorum ya da bunu size hayalimden, sanrımdan ya da işte kafama öyle canım istedi de bir ya yazayım da bir insanlar korksun ya da işte ülkemdeki insanlar bir düzelmezlerse onlar böyle bir korkuyla falan düzelsinler diye bir şeyle yazmadım. Bu kesinleşmiş bir hüküm Rabbimizin katından bildirildi.
İster inanın ister inanmayın. Ben bildirmekle yükümlüyüm. Yoldaşlarım da öyle. Bizler bildiriyoruz. Ne yapalım? Kendimize mi saklayalım gelecek olan o günü? Ha bir de niye böyle şeyleri bildiriyorsunuz? Arkadaşlar, kavme uyarıcılar gelmiş. Sizlere gelecek olan o günleri söylemekle yükümlü uyarıcılar. İster kabul edin, ister etmeyin, ister deli deyin, ister veli. Bu önemli değil. Ama başımıza gelecek olan şeylerle ilgili size gelen bilgiyi iletmekle yükümlüyüz. Yani bunu iletmemizi istemiyor musunuz? Etrafta korkmanız gereken o kadar çok şey varken sesinizin çıkmadığı, üstünü örttüğünüz, kapılarınızı kapattığınız şeyler varken Berrak Ahiler Rabbinden geleni saklasın. Öyle bir şey mi var gerçekten? Beni istediğiniz yere şikayet edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten zaten devlete sesimi duyurmak istiyorum. Bu videoları onun için yapıyorum. Ve daha da fazlasını yapacağım. Ülkemiz uyarılıyor ve Rabbimizin mesajları insanların kalplerine inmeye başladı. Berrak Ahiler 100'e yakın şahitle birlikte kelamlara şahittir. Bizler bu indirilen mesajları devletimize anlatmak istiyoruz. Onlara da çekeceğim videolar var, sesleneceğim videolar var. Ama şimdilik anda kalıp söyleyeceklerim bu kadar.